E, merhaba arkadaşlar. E, bir örnekle devam edelim. E, staj otomasyonu için bir veri tabanı hazırlanması isteniyor. Öğrencilerin numarası, adı, soyadı bilgileri tutulmaktaymış. Firmaların I D'si, çalışan sayısı, web sitesi, çalıştığı alan gibi bilgileri yer alıyormuş. İl bilgileri e, yer almakta, plaka kodu ve e, adı şeklinde. Öğrencilerin ikamet ettikleri il bulunmakta. Ee, aynı ilde birden fazla öğrenci ikamet edebilmekte. Benzer şekilde firmaların da bulundukları bir adet il bulunmakta ve bunlar da e, benzer şekilde aynı ilde birden fazla firma yer alabilmektedir. Kullanılan teknolojilerin I D, isim ve açıklama bilgileri e, tutulması gerekiyormuş. Firmalar birden fazla teknoloji kullanabiliyor ve aynı teknolojiler birçok firma tarafından kullanılabiliyormuş. Öğrenciler firmalarda staj yaparlar. Stajın onaylanıp onaylanmadığı başlama ve bitiş tarihleri tutulmalıdır. I D, ad, soyad bilgileri ile sisteme kaydolan akademisyenler yapılan stajları değerlendirebilecektir. Ee, birden fazla akademisyen birden fazla stajı değerlendirebilecektir. Baktığımız zaman E R diyagramı aşağıdaki şekilde oluşmaktadır. İllerin il kodu e, primary key olmak üzere bir adı yer almakta. Ee, bir ilde birden fazla öğrenci ikamet edebilmekte şeklinde bir ilişkimiz burada yer alıyor. Hemen sonrasında e, bir ilde birden fazla firma bulunur şeklinde bir ilişkimiz yer alıyor. Öğrencilerin numarası primary key olmak üzere ad soyad bilgileri yer alıyor burada. Firmaların I D'si primary key olmak üzere çalışan sayısı, web sitesi ve çalıştığı alan gibi bilgiler yer alıyor. Ayrıyeten teknolojilerin tutulduğu bir tablomuz var burada. Atıyorum e, C Sharp, Java, e, C S S, H T M L vesaire gibi teknolojiler bu tabloya eklendiğini düşünün. Daha sonra bunu kullanan firmalar şu firma bu e, teknolojiyi kullanıyor şeklinde e, N M'lik bir ilişkiyle e, ifade ediliyor. Bağlantı sağlanıyor. Hemen sonrasında öğrencilerle firmalar arasında bir ilişkimiz mevcut. Bir öğrenci birden fazla firmada staj yapabiliyor doğal olarak e, ve bir firmada da birden fazla öğrenci yer alabiliyor. Dolayısıyla N M'lik bir ilişkimiz e, bulunmakta burada. Ve ayrıca stajın e, yani oluşan ilişkide üç tane yeni özellik eklenmemiz isteniyormuş. E, uygunluğu, başlama tarihi, bitiş tarihi şeklinde üç tane özelliği de ekledik. Ardından yine bir aggregation e, söz konusu burada. Bu staj ilişkisiyle e, başka bir varlık ilişkiye giriyor burada. Akademisyenler e, stajı değerlendirir şeklinde e, bir ilişki söz konusu. E, bu ilişkide de not diye ekstra bir alanımız e, yer alması gerekiyor. Yine ilişkimiz N M, e, yani e, bir stajı birden fazla akademisyen değerlendirebiliyor. E, ve e, birden fazla staj e, bir akademisyen tarafından değerlendiriliyor. Yani bir akademisyen on kişinin stajını değerlendirebiliyor şeklinde N M'lik bir ilişkimiz de söz konusu oldu.
Hemen e, bunu E R e, Workbench üzerinden gerçekleştirmeye çalışalım isterseniz. E, burada ne demiştik? İlk başta öğrenciler diye bir tane tablo oluşturalım. Hemen iki kere tıklıyorum buna. İsmini öğrenciler olarak değiştiriyorum. E, içerisinde de e, numaramız e, olacak. E, ad, soyad bilgileri yer alacak. E, şu şekilde. E, ardından e, firmalar tablomu oluşturayım. Şurada yine benzer şekilde firmalar dediğimde ismine e, bir tane I D vereceğim ben buna. Daha sonra ça-, e, çalışan sayısı eklemem istenmiş. E, hemen ardından, e, web sitesi bilgisi. Ondan sonra, e, çalıştığı alan şeklinde, e, bilgiler istenmiş. Sonra bize demiş ki bir tane, e, tablom olsun, illeri tutsun. İllerin plaka koduyla, e, adları burada yer alsın. Plaka kodu diyelim. E, bu da isim olsun. İlin plaka kodu ve ismi. E, sonra gelip burada bir ilişki, e, sağlamamız gerekiyor. İlişkimiz şu şekilde olacak. E, şurada iki tane ilişki tipi var dikkat ederseniz. Bir çizgili, bir, e, kesiksiz olmak üzere. Çizgili dediğimiz, e, zayıf varlık olarak bu ilişkiye sokuluyor. Yani, e, öğrencilerle iller arasında bir ilişki kurduğumuz zaman, sonra öğrencilerle başka bir şey arasında ilişki kurduğumuzda illerin o ilişkide yer alıp olmayacağını belirliyor. İllerin yer almasına gerek yok. Şu anda zaten, e, iller ayrı bir ilişki olduğu için şu kesiklilerle ifade edebilirim. E, bir öğrencinin, e, birden fazla öğrencinin, e, bir tane ili olur şeklinde. Yani öğrencilerin ili olur şeklinde yaptım. Dikkat ederseniz kesik çizgi oldu. E, ayrıca şuraya tıkladığım zaman, e, iller plaka kodunu primary key olarak algılamadı baktığım zaman. Çünkü ilişkiye girdiği zaman bunu almayacak. E, primary key olduğu zaman gördüğünüz üzere kesiksi, e, çizgi kesiksiz olarak güncelledi kendini. Bize şu anda, e, kesikli lazım. Primary key olmasın şeklinde diyelim. E, aynı ilişkiyi bu taraftan firmalar içinde, e, sağlamış olacağız. Ardından öğrencilerle, e, firmalar arasında N M'lik bir ilişkimiz var. E, hemen buraya geliyorum. İsmini staj olarak değiştiriyorum. Bu ilişkinin ismi çünkü, e, staj. E, içerisinde bunların I D'leri yer alıyor. Ayrıyeten uygun mu şeklinde şuraya geliyorum.
E, uygun mu? E, bunu tinyint yapabilirsiniz. Hemen altına geliyorum, başlama tarihi. Hemen altına geliyorum, bitiş tarihi. Bunu da yine date time yapabilirsiniz. E, benzer şekilde. E, veri tiplerini ayarlamak size kalmış. E, stajı da yaptıktan sonra e, teknolojiler diye bir tablo oluşturayım. Hemen teknolojiler yapıyorum ismini. Teknolojilerin neyi vardı? I D'si vardı. E, adı vardı. E, bir de açıklaması vardı. Hemen o bilgileri yazıyorum. E, şurada dikkat ederseniz içerisi e, boş gözüktüğü zaman null olmasına izin veriyor anlamında. E, şurada mesela adı not null yapmayalım. Şunu yaptığım zaman içerisi e, dolu bir e, işaret e, görmüş oluyoruz. Şunları şu anda null yapıyorum hızlı bir şekilde görelim diye. Hemen burada da bir N M'lik bir ilişki e, söz konusuydu. Şurada hemen N M'lik ilişkimizi gerçekleştiriyoruz. E, firmaların e, kullandığı teknolojiler vardır. Bunun ekstra bir şeye ihtiyacı yok. E, bu kadarı yeterli oldu. E, bir de e, akademisyenler diye bir tablomuz olması lazım. Hemen bir tablo daha ekliyorum. İsmi akademisyenler olsun. E, bilgiler olarak bir tane I D'miz olacak. Ondan sonra ad soyad bilgisi olacak. Bu kadarı bizim için yeterli. Ee, akademisyenler stajla, yani şuradaki ilişkiyle bir ilişkiye girecekler. Ee, bu da yine N'e m'lik bir ilişki olacaktı. Dolayısıyla şunu alıp e, buradaki tabloyla hemen ilişkiye giriyoruz. E, akademisyen I D'sini aldı, e, öğrenci e, numarasını aldı, stajın firma numarasını aldı. E, isterseniz burada e, stajın yapıldığı döneme ait bilgileri de eklettiğimiz zaman e, onları da unique olarak e, kullanabilirdik. Hani geçen e, futbol örneğinde olduğu gibi sezon ve hafta bilgilerini primary key yaptığımız zaman burada da e, stajın e, yılı ve kaçıncı dönemde yapıldığı gibi e, bilgiler tutulabilir. E, buraya bir ekstradan özellik eklememiz gerekiyor. Bu özelliğin ismi de not olacak. Kullanıcının, e, akademisyenin verdiği notları burada girebilecek. Baktığımız üzere e, şu şekilde bir tablo e, işimizi görecek olacak. Hemen burada da yine e, export e, forward engineering dediğim zaman foreign key'leri falan atla diyeyim. sekiz tane şey oldu diyor. E, burada foreign key eklemedik sadece. Şey, foreign key'leri ekledik. E, şey olmadı.
E, sıkıntı olmadı. Plaka kodu, isim şeklinde bir tane iller e, adında veri tabanı oluşturduk. E, vesaire. Bunu kopyalayıp yapıştıraraktan istediğimiz veri tabanında tabloları oluşturmamız mümkün hale geliyor. E, bir diğer şeyimiz de burada reverse engineering diye bir şey var. Reverse engineering ise e, önceden var olan tablolarınızı e, görüntüye dönüştürebiliyor. Mesela benim bir tane tablom varmış veri tabanında. Hemen onu e, görüntüsünü alayım dedim. Next next finish dediğim zaman e, şu şekilde üç tane tablom varmış. Aralarında bir ilişki yokmuş. Yani foreign key'leri belirlememişim ben tabloda. Dolayısıyla aralarındaki ilişkiyi göstermedi burada. Eğer olsaydı onları da gösterecekti. E, bu şekilde e, veri tabanı uygulamaları geliştirmeniz e, mümkün hale geliyor. E, isterseniz bir de Connect to Database e, kısmı var. E, burada da yine e, database'e bağlandıktan sonra şu an database'imize bağlıyız. İstediğimiz sorguları bu ekranda e, çalıştırabiliyoruz. E, çalıştırdığımız sorguların e, sonuçlarını da e, output penceresinden e, görebiliyoruz. Örneğin select e, yıldız from e, benim database'imde neler vardı hemen tekrar bakayım. Kitaplardan e, kitaplar diyeyim. E, sorguyu çalıştıralım ondan sonra. Sorguyu çalıştır dediğimde e, database seçmediniz diyor. Önce database'i seçme, e, seçmemiz gerekiyor buradan. E, use e, kelimesiyle seçiyoruz bunu. E, database'imizin ismi neydi? E, kütüphane otomasyon. Bunu çalıştırdığım zaman seçtik bunu. Ardından select yıldız from kitaplar dediğim zaman e, kitapların içerisinde yer alan bilgileri getirdi. Benim üç tane e, Çalıkuşu isminde kitabım yer alıyormuş burada. E, şeklinde veri tabanı uygulamalarınızda MySQL Workbench e, üzerinden e, gerçekleştirebiliyorsunuz. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, iyi günler.